Mobilite alanında önemli bir atılımınız, yatırımınız var ki hatta siz neden olmasın diyerek yola çıktığınız elektrikli araç projeniz. Seyrini sormak istiyorum. Nasıl gidiyor şu anda hem üretim aşaması hem satış aşaması?
Evet. Ee, yani bir cep telefonu üretim için en kompleks üründür. Çünkü hem içerdiği parçalar hem de yazılımla birlikte birleşmesi açısından ve tüketicinin sürekli kullandığı bir ürün olması açısından satış sonrası hizmet gerektiren, yani onun üretimini yapan bir firmanın aslında başka bir ürün üretimini yapmasına çok zorlanmaması lazım. Hani on beş yıllık bir üretim e, tecrübemiz var bizim. Onlarca çeşit ürün, e, beş yüzün üzerinde model yapmış biri olarak, bir firma olarak, bir grup olarak, bir ekip olarak bu ürünü de başarıyla çıkardık. Şu an iki yüz adetten fazla ürünü tüketiciye ulaştırdık. E, sokaklarda geziyor, beş bin kilometreye ulaşmış kullanıcılar var. Ben kendim İstanbul'da şahsen kullanıyorum. on yıl aradan sonra ilk defa arabamı kullanmaya başladım. Çok da memnun, çok da rahat. Hani park etme problemi yok. İstediğin yere köşeye bırak. Öyle güzel bir segment. Zaten onun geleceğini bilerek girdiğimiz bir segment.